Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte sorgulara bir giriş yapacağız. Access'te sorgu bölümünün kullanımını öğreneceğiz sizlerle birlikte. Öncelikle tablomuza bir bakalım. E-ticaret veri tabanımızda bir tane tablomuz var şu an. Ürünler tablosu üzerinde sorgulamalar gerçekleştireceğiz. Tablonun içerisindeki verilere baktığımız zaman şöyle ürün no var. Birinci anahtar bölüm. Marka, cins, ceket, gömlek gibi, MS şeklinde boyut, adet, fiyat ve cinsiyet verilerinin olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Yaklaşık 36 tane de verimiz var. Bunların içerisinde sorgulama nasıl yapacağız buna bakacağız biz. Tekrar kapatıyorum. Oluştur. Ve buradan tablolardaydık şimdiye kadar. Şimdi sorgularda sorgu tasarımı yapacağız. Bir tane tablomuz var. Şu an bu tablo üzerinde sorgulama gerçekleştireceğiz. Ekle, kapat diyelim. Eğer şöyle ürünler tablosu geldi buraya. Bir tane tablomuz var. Biz Access'te bu arayüz aracılığıyla genellikle seçme sorguları gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Bunun dışında ekleme sorgusu, güncelleştirme, silme sorgusu gibi sorgular da yapabiliyoruz arkadaşlar. Bunu da bilmemiz gerekiyor. Bunun dışında seçme sorgusu bu kısım için önemli. Seçme sorgusu dediğimiz nedir peki? Şöyle bir web sitesi üzerinden gösterelim. Hepsi buradan üzerinden göstereyim. Şöyle biz belirlediğimiz kriterlere göre seçim gerçekleştiriyoruz ve sağ tarafta o seçim sonuçlarını listeliyor bize, değil mi? Örneğin ne diyoruz? Fiyatı en çok 10.000 olsun diyoruz. 10.000'e göre bilgisayarları listeliyor. İşte diyoruz ki markası Casper olsun diyoruz. Casper olanları bizim karşımıza getiriyor. Tamam mı? Bu şekilde seçtiğimiz, belirlediğimiz kriterlere göre sorgu sonuçlarımız listeleniyor aslına bakarsanız arkadaşlar. Burada da yapılan işlem aynı şey. Şimdi bunun için Access'te ürünler tablosunu nasıl listeleyeceğiz buna bakacağız. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Alandan ürünler nokta yıldızı seçerseniz tüm alanları gösterecektir. Bak ürün no, marka, cins, size, tablo, adet, fiyat, cinsiyet. Sorgu 1'de hepsini gösteriyor. Eğer bunu seçmeyip tek tek seçerseniz ürün no, marka şeklinde seçim yaparsanız sadece bunların ikisini gösterecektir. Diğerlerini göstermeyecektir arkadaşlar. Yani gözükmesini istediğiniz sütunları öncelikle yukarıdan seçmeniz gerekiyor. Biz hepsinin gözükmesini istiyoruz şimdilik. Size, Adet, fiyat, cinsiyet hepsini seçtik. Şimdi biz diyelim ki erkek ürünleri arıyoruz sadece. Geleceğiz şuradaki ölçüt bölümüne erkek yazacağız. Erkek. Ve çalıştıracağız. Bakın sadece erkek olan ürünleri gösterdi. Sadece erkeklere özgü ürünleri gösterdi bu listede. Eski haline geliyorum. Bu arada bu çalıştırın tasarım sekmesinde olduğunu görün arkadaşlar. Dikkat edin. Pardon, yanlış bölüme girmişiz. Tasarım görünümü, evet. Çalıştır, tasarım sekmesinde çalıştır. Bu arada şunu da görmek gerekiyor. Eğer tekrar çalıştıralım. Şu erkek bölümünün yani sütununun gözükmesini istemiyorsanız şunu gösteri kaldırabilirsiniz. Böylelikle buna göre sorgulayacaktır ama ekranda gözükmesini engelleyecektir arkadaşlar. Tamam mı? Hangi alanı gözükmesini istemiyorsanız onu kaldırabilirsiniz. Tasarım görünümüne tekrar geçiyorum. Biz normalde erkek yazdık sadece. Ama bir boşluğa tıklayınca yan taraflarına tırnak işaretlerini kendisi otomatik olarak yerleştirdi arkadaşlar. Başka erkek arıyor. Erkek cinsiyetine göre arıyoruz. Sarar marka arıyoruz. Sarar markayı yazdık. Çalıştır diyelim. Demek ki iki tane sarar ceket ve sarar mont varmış şeklinde listeledi arkadaşlar. Burada dikkat etmemiz gereken önemli hususlardan birisi şunu gerçekleştiriyor. Şunu yapıyoruz. Markası Sarar ve cinsiyeti erkek olan ürünleri listeliyor böyle. Markası Sarar ve cinsiyeti erkek olan ürünleri listeliyor arkadaşlar. Şöyle alalım. Şunu ölçüt bölümünde değil de veya bölümüne alalım. Dikkat edin. Şimdi neler listeledi? Şimdi markası Sarar olanları veya erkek olanları listeledi arkadaşlar. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Ve veya ifadesi arasındaki farkı anlamamız gerekiyor. Tasarım görünümüne tekrar geçiyorum. Örneğin şöyle cinsiyeti silelim. Sarar veya Zara marka ürünleri arıyorum. Bak, sararları veya zararları gösteriyor. Tamam mı? Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Ve veya ifadesi bize sorunun soruluş tarzına göre ortaya çıkar. Şöyle söylüyorum. Sarar veya Zara marka bir ürün arıyorum. Devamında da boyutu da cinsi de ceket olsun diyorum. Diyelim ki ceket olmasını istiyorum.
Geliyorum. Cinsi bölümüne ceket yazıyorum ve çalıştırdığımda dikkat ederseniz sarar veya Zara dediğimiz için burada Zara'yı da bu arada veya ile bağladığımız için veya Zara'ları da göstermiş oldu ekstradan. Aslında doğru yere yazmamış olduk Zara'yı burada. Şöyle yapabilirdik bunu. Daha ilerleyen aşamalarda görecektik ama burada görelim. Sarar or Zara şeklinde yazarsak sarar veya Zara olsun ama türü ceket olsun diye yazmış olduk. Böylelikle sonuçları doğru bir şekilde görüntülemiş olduk. Aksi halde biraz önceki sorguya baktığımız zaman şöyle eski halini alayım. Zara. Burada dikkat ederseniz ceket olmayan ürünlerde gözüküyor. 4 tane. Bu noktada doğru konuma yazmamız önemli bizim için. 1. Sarar ceket olsun veya bunları silelim. Başka ne yazabiliriz? Size'ı medium olan ürünleri listelesin bize. M yazıyorum. Bu arada bu değerleri tablo içerisinden bildiğim için bu şekilde yazıyorum. Tablo içerisinden bildiğim için. Aksi halde öyle M'yi kafadan atmıyoruz arkadaşlar. Çalıştır diyorum. Medium olan tüm ürünleri listeliyor. Medium pantolon arıyorum diye diyelim ki. Medium cinsine pantolon yazıyorum buraya. Çalıştır dedik. 3 tane varmış. Collins, Cotton ve Versace'nin 3 tane ürünü varmış arkadaşlar. Peki şöyle hep metinsel ifadelerde arama yaptık. Fiyatla ilgili bir arama yapalım. Fiyatla ilgili arama yapacağınız zaman genellikle şunu şu şekilde ararız işte 100 liradan düşük ya da 200 liradan düşük, 100-200 arasındaki gibi bir arama gerçekleştiririz. Eğer doğrudan 100 yazarsanız sadece 100 lira olan ürünleri listeleyecektir. Öyle bir ürün de yokmuş. Şöyle yazalım biz. Küçük 100 yazmamız lazım burada ölçüt olarak. 100 liradan küçük olan ürünlerin hepsini listelemiş oldu böylelikle. Peki büyük dersek büyük olanları. Burada tabii dikkat etmemiz gereken küçük eşittir'i şu şekilde yazmamız gerekiyor. Böylelikle 100'ü de dahil etmiş olduk. Büyük eşittir'i de bu şekilde yazmamız gerekiyor. Büyük eşittir şimdi şeklinde. Eğer 50 ile 100 arasındaki ürünlerin listesini istiyorsak şunu yapmamız gerekiyor. Büyük eşit 50 and küçük eşit 100 şeklinde yazmamız gerekiyor.
Böylelikle fiyatı 50 ile 100 arasında olan tüm ürünleri listelemiş oldu. Bakın 50 dahil. 50 dahil. 100 liralık ürün yoktu zaten ama 50 dahil gördüğünüz gibi. Artı diyelim ki soralım şöyle. İşte 50 ile 100 lira arasında erkeklere özgü ürünleri. Erkek yazdık. Çalıştır. Böylelikle ürünleri listelemiş olduk. Kaç tane ürün varmış? 9 tane ürün varmış. Şuradan sayısını öğreniyorum 9 tane olduğunu. Tek tek saymak yerine. Başka kriter belirleyebiliriz. İşte medium diyebiliriz. M şeklinde yazdım. Büyük küçük yazmanız fark etmez arkadaşlar. Türkçe karakterler haricindeki büyük küçükler fark etmeyecektir. Cinsi işte ceket, gömlek şeklinde yazabilirsiniz. Buraya istediğiniz kadar kriter yazabilirsiniz. Bu kriterler doğrultusunda sizlere en uygun verileri listeleyecektir arkadaşlar. Tamam mı? Şöyle silelim. Başka bir şey. Stok adedi ölçüsü diyelim ki stokta olmayanları listelemek istiyorsanız. Şöyle null yazalım bakalım. Burada stoku olmayan ürünlerin listesini almış olduk. Null boş demek arkadaşlar. Sıfır demek değil. Buraya dikkat edelim. Sıfır değil. Yani stok adedi olmayanları null şeklinde yazdığımız zaman null boş demektir. Böylelikle null olanları bulmuş olduk arkadaşlar. Şöyle dersek de küçük büyüktür işaretinde koyarsak ya da bu çalışmadı. Is not null dersek bu defa stokta olan ürünleri listeleyecektir arkadaşlar. Is null stokta olmayanları, bakın hatta şöyleydi, dikkat edin, orada biz null yazdık, o kendisi is null diye çeviriyor. Buna dikkat etmedik başlangıçta. Is null boş olanları listeledi. Is not null şeklinde yazarsak da dolu olanlar listelenecektir arkadaşlar. Buraya istediğimiz kadar kriter yazıp ölçütleri belirleyebiliriz. Şu kısımda da sırala var. Buradan da seçerek A'dan Z'ye ya da fiyatı küçükten büyüğe doğru sıralamasını sağlamış oluruz arkadaşlar. Bakın fiyatları küçükten büyüğe doğru sıraladı. Tam tersini yapmak için de azalan şeklinde seçiyorum arkadaşlar. Böylelikle basit düzeyde seçme sorgularını gerçekleştirmiş oluyoruz arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.